Neyiniz var kaptan?
Bu defaki uzun bir yolculuk olacak Roberto.
Evet.
Ben yolculuktan döndüğümde Tsubasa büyük ihtimalle bu evde olmayacak.
Kaptan, aslında bu benim hatam. Çünkü Tsubasa'yı Brezilya'ya götürme fikri benden çıktı.
Hayır, bu doğru değil Roberto. Bu onun en büyük hayaliydi.
Brezilya'ya gitmek için Japonya Kupası'nı kazanmam gerekiyor.
Japonya Kupası'na doğru.
O halde Tsubasa'yı sana emanet ediyorum.
Tabii ki. Size iyi yolculuklar dilerim kaptan.
Gidelim mi hayatım?
Ah, o da ne öyle?
Aa, bu mu? Skor defteri.
Skor defteri mi?
Bu maçlar Tsubasa'nın Japonya'daki son maçları olabilir. Bu yüzden ben de bütün skorlarını kaydediyorum. Roberto dün bana nasıl kullanacağımı da gösterdi.
Aslında biz Tsubasa'yla bir anlaşma yaptık kaptan.
Ha? Öyle mi? Ne anlaşması yaptınız?
Eğer Tsubasa Japonya Kupası'nı kazanamazsa onu Brezilya'ya götürmeyeceğim.
Oo, acımasız bir anlaşma.
Beş dakika kaytarabilmek için çok uğraştım. İnşallah bu Nankatsu takımını neşelendirir.
Geçen seneye kadar her okul bu maç için iyi bir takım gönderiyordu. Ama bu sene Nankatsu şehri Shizuoka bölge elemeleri için bir karma takım oluşturmaya karar verdi. Peki Nankatsu'nun karma takımı elemeleri geçip Japonya Kupası'na katılabilecek mi? Bunu kısa bir süre sonra hep birlikte göreceğiz.
Arkadaşlar hazır mısınız?
Her zamanki gibi yerinde duramıyorsun Tsubasa.
Evet. <laughs>
Ah, Tsubasa, babam bugün yolculuğa çıkıyordu öyle değil mi?
Evet.
Yani yani bugünkü maça gelmeyecek mi?
He? Boş konuşma. Tsubasa'nın babası ve annesi bugün mutlaka gelecektir.
Nasıl emin olabiliyorsun bu kadar?
Gelecekler.
Hey Tsubasa!
Hı?
Biz geldik, buradayız.
Ha?
Gördün mü?
Haklıymışsın.
Zamanı geldi mi?
Evet. Tsubasa, Roberto ile bir anlaşma yaptığınızı ve şampiyonayı kazanamazsanız Brezilya'ya gitmeyeceğinizi öğrendim.
Hı?
O zaman bana da bir söz vermelisin Tsubasa.
Ha?
Bu maçta tam üç gol atacaksın.
Üç gol mü dedin?
Evet. Bunu yapabilirsen Brezilya'ya gitmene izin vereceğim.
Tamam baba. Elimden geleni yapacağım. Merak etme.
Hmm.
Tsubasa, attığın golleri yazacağım.
Nasılsın Wakabayashi? Yürüyebiliyor musun? Bunu yapabileceğine inanıyor musun?
Evet, ben çok iyiyim.
Bugün Nankatsu ve Fuji takımları arasında oynanacak üçüncü maçı seyredeceğiz.
Nankatsu ve Fuji takımının ilk on biri sahaya çıkıyor. Bu arada kenarda Nankatsu'nun son durumunu görmek için diğer takımların gönderdiği pek çok gözlemci var.
Burada büyük bir baskı var. Şampiyon adayı olduğumuz için bütün gözler bizim üzerimizde.
Kim seyrederse seyretsin. Biz elimizden geleni yapmak zorundayız.
Bu muhteşem maç Nankatsu'nun vuruşuyla başlayacak.
Siz ne yapıyorsunuz öyle? Hadi koşun. Yardım edin.
Sakin ol çok bilmiş. Maç daha yeni başladı.
Teslimatını yaptın mı o da?
Eh, boş ver şimdi onu. Üç oyuncumuz da formunda mı peki onu söylesen?
Ha?
Ha? Ha?
Sadece Ishizaki yedek kulübesinde.
Gerçek yetenekler uzun vadede kazanır. <laughs>
Hapşı!
Ha? Ha? Tsubasa!
İşte geliyor.
Gol! Nankatsu maçın başında bir gol atıyor. Gol elbette on numaralı oyuncu Tsubasa attı.
Aferin sana Tsubasa. Böyle devam et. Aferin.
Tsubasa!
Aferin sana Tsubasa.
Daha yeni başladık.
Çok güzel Nankatsu, sakın durmayın.
Baba, senin burada ne işin var?
Tsuyoshi, sen teslimata gitmemiş miydin?
Ama ben senin gittiğini sanıyordum baba.
Ha? <laughs> Böyle bir maç varken nasıl gidebilirim? Ama aramızda, sakın annene söyleme.
Eh, bu da kim böyle?
Ha? Nerede? Ha? Ha? Seni küçük haylaz!
Bizi öyle kolay yenemezler.
Şimdi de Fuji karşı hücuma geçiyor. Ama Nankatsu Saldırıyı çok geçmeden durduruyor. Kisugi hiç vakit kaybetmeden pasını veriyor. Şampiyon adayı bir takıma yakışır oyunculuk. Top şimdi de Nakatsu oyuncusu Izawa'da. Ve rakip kaleye doğru ortalıyor. Tsubasa ileri doğru çıkıyor. Gol için adeta birbirleriyle yarışıyorlar.
İkinci gol geliyor.
Ve gol! Tsubasa birinci golün ardından hemen ikincisini kaydediyor.
Yaşasın! Yaşasın! Hey!
Evet, Tsuyoshi.
Ha? Ne oldu yine?
Artık aklında sadece Brezilya'ya gitmek var. Roberto, benim artık yola çıkmam gerekiyor.
Ha? Kaptan, siz e, Tsubasa'nın üçüncü golünü beklemeyecek misiniz yoksa?
Buna hiç gerek yok Roberto. O golü bir şekilde atacaktır.
Ama hayatım.
Siz maçın tadını çıkarın. Benim gitmem gerek.
Lütfen kendine dikkat et, olur mu?
Tamam.
Tsubasa bu defa topu kendi başına götürüyor.
Ayağım için endişeleniyordum. Ama görünüşe göre Tsubasa varken hiçbir şey için endişe etmeye gerek yokmuş.
Çok güzel.
Hadi Tsubasa, koş.
Evet. Hadi koş Tsubasa, sakın durma.
Evet, başarabilirsin. Koş, durma.
Tsubasa, Tsubasa çok yaşa.
Hadi. Tsubasa, hadi.
Hadi Tsubasa. Çok iyi Tsubasa, koş.
Ha? Kojiro Hyuga. Eğer Japonya Kupası'nda Kojiro'yu yenemezsem Brezilya'ya gidemem. Ha? Misaki!
Ha, tamam. Ha.
Tsubasa Misaki'ye muhteşem bir pas verdi.
Yine ikili oyuna başladılar.
Tsubasa tam köşeye gönderiyor. Kaleci kımıldayamadı bile. Bu harika. Tsubasa daha maçın ilk yarısında üçüncü golünü attı.
Çok iyi. Gol.
Yaşasın!
Başardık.
İşte böyle, evet.
Aferin Tsubasa, aferin Tsubasa.
<laughs> Başardım baba. Başardım. Başardım. Ha? Baba başardım. Tam üç gol attım.
Aferin oğlum. O halde ben özlediğim denizlere dönebilirim. Sen de harika bir futbolcu olmak için Brezilya'ya gidebilirsin.
Evet. Kendine iyi bak baba.
Hmm.
Nankatsu maçı yedi sıfırlık bir skorla kazandı. Elemelerde ikinci sıraya yükseldiler.
Aferin size çocuklar. Evet, evet.
Birinci maç yedi sıfır, ikinci maç on sıfır, üçüncü maç on bir sıfır, dördüncü maç sekiz sıfır, beşinci maç dokuz sıfır.
Bundan sonrası yani finallere giden yol o kadar da kolay olmayacak.
Hmm.
Amana'yla yaptıkları maçta şampiyon adayı Nankatsu takımı yedi sıfırlık bir skora ulaşmış durumda. Ama Amana kolayca vazgeçecek bir takım değil. Amana oyuncusu topu kapıyor ve pasını veriyor. Amana oyuncusu kaleye yaklaşıyor. Şut çekti. Ama kaleci Wakabayashi topu tutuyor. Ve işte son düdük sesi. Maç bitti. Nankatsu yarı finallere yükseliyor.
Tsubasa Tsubasa çok yaşa! Tsubasa Tsubasa çok yaşa!
Arasında Nankatsu karma takımı, Shimizu Spor Kulübü, yarı finallere kadar ilk kez yükselen Tsuda Spor Kulübü ve son olarak çok başarılı maçlar yapan Shimada Pri.
Pekala çocuklar. Yarınki rakibimiz şampiyonluk adayı bir takım olan Nankatsu. Evinize gidin ve akşam yemeğinizi yedikten sonra hemen yatın.
<laughs> Eğer yarınki rakibimiz bunlarsa çok kolay bir maç olacak Tsubasa.
Kaptan!
Kaptan, kaptan bekle.
Ne oldu yine?
Yarınki maçta oynayacaksın öyle değil mi kaptan?
Kaptan, elemelerde buraya kadar gelmeyi başardık. Ama ama sensiz daha fazla yükselemeyiz.
Bunu sen olmadan yapamayız kaptan. Lütfen oynayacağını söyle.
Japonya kupasını bensiz alamayacağınızı kabul ediyorsanız önce bunu söylemelisiniz.
Şey aa, ama...
Hadi, tek yapmanız gereken Hyuga'yı tutmak.
Aha! Aa!
Şut!
Aa! Bacağım, bacağım.
Kaptan, bence de bu kadarı çok fazla.
Sen de mi böyle düşünüyorsun yani? Eleme maçları benim umurumda değil. Japonya kupasını kazanmak için Shutetsu'dan Wakabayashi'yi yenmek zorundayız. Onun gücünü düşününce bugün oynadığımız maçın hiçbir önemi yok.
Ne? Nankatsu ve Shutetsu'dan Wakabayashi mi?
Ama kaptan...
Tekrar söylüyorum. Eğer yöntemlerimden memnun değilseniz eleme maçlarınızı bensiz oynarsınız o halde.
Ha?
Ama kaptan...
Size kolay gelsin. Hadi Takashi gidelim.
Evet kaptan.
Hyuga!
Neden bu kadar inat ediyor anlamadım.
Galiba başka bir sebebi var.
Ha?
Ha?
Geçen sene babasını kaybettiğini biliyorsunuz değil mi?
Ha?
Evet.
Hadi. Hadi.
Merhaba çocuklar, nasılsınız?
Hadi oynayalım beraber.
Şimdi olmaz, işlerim var.
Bugün de mi geç geleceksin?
Evet, gazeteleri de dağıtmam gerekiyor. Belki bir dahaki sefere ha?
Kojiro?
Aa, anne.
Sana daha önce de pek çok kez söyledim Kojiro. Sen çalışmak zorunda değilsin. Merak etme, ben evimizin geçimini tek başıma sağlayabilirim.
Bunu biliyorum anne.
Hem sen futbolcu olmak istiyorsun, öyle değil mi?
Merak etme anne. Zaten istediğim kadar oynayabiliyorum. Hem ayrıca takımdaki çocuklarla vakit kaybetmektense çalışmak çok daha iyi olur anne. Pekala, gitmeliyim.
Oh. Kojiro.
Annem öyle dese de evimizdeki güçlükleri biliyorum. Eğer liseye gideceksem çok fazla masrafım olacak. Hem sonra küçük kardeşlerim de var. Tek seçeneğim futbol gibi görünüyor. Ve bu yüzden Japonya kupasını mutlaka kazanmam gerekiyor.
Japonya Kupası'nda sonuna kadar gidecek ve onlara yeteneğimi göstereceğim. Başarılı olursam yetenekli öğrencilerin kullandığı sporcu bursunu alarak liseye de gidebilirim. Ben o ödleklerden çok daha yetenekli ve güçlüyüm. Beni durdurmak istiyorsanız sakatlanmayı göze almalısınız.
Pekala, teşekkür ederim.
Görüşmek üzere.
Giderken boş şişeleri de götürür müsün lütfen?
Tabii.
Kaptan.
Ha, Takeshi.
Söylediğin gibi oldu. Bugünkü maçı da kazandılar kaptan.
Ama şu andan itibaren hiç de o kadar kolay olmayacak. Rakiplerini kendi başlarına yenecek güçte değiller.
Evet.
Çeyrek finallerden sonra en iyi dört takım arasında yapılacak yarı finallerde nihayet başlıyor. Bugünkü ilk maç Shimada Futbol Kulübü ve Tsuda Futbol Kulübü arasında olacak ve çok çekişmeli bir müsabaka seyredeceğiz.
Haydi bastır Nankatsu! Haydi bastır Nankatsu!
Haydi bastır! Haydi bastır! Shimada!
Haydi bastır! Haydi bastır! Shimada!
Ve sonra da Nankatsu Karma takımı ve Shimada Pri arasında ilk maç oynanacak.
Ne? Wakabayashi oynamayacak mı? Peki ama neden?
Ayağı henüz tam olarak iyileşmedi çünkü çocuklar.
Merak etmeyin arkadaşlar. Bana ihtiyacınız olursa oynayabilirim, tamam mı? İşte.
Çocuklar, final maçı yarın oynanacak. Bu yüzden Wakabayashi'nin beklemesi daha iyi olur.
Sen iyice dinlen o zaman Wakabayashi. Bugünkü maçta kendini yormaman bizim için daha iyi olur.
Evet. Kalede Ishizaki olduğu sürece endişelenecek bir şey yok.
Ne? E, kalede mi oynayacağım?
Ah! Şaka yapıyordum.
Ha, öyle mi? Az kalsın inanacaktım ben de.
Onlar şampiyonluk adayı. Bu yüzden elinizden geleni yapmak zorundasınız.
Evet. Maç Nankatsu takımının vuruşuyla başlıyor. Nankatsu'dan Nishizawa sağ kanada doğru uzun bir pas gönderiyor.
Görünüşe göre sıra bize geldi. Gidelim.
Evet kaptan.
Ve yine gol! Saitama'daki yarı finallerde Nambu takımı şimdiden iki gol bulmuş durumda.
En azından yarına kadar dayanmak zorundayız.
Ama Kaptan Hyuga olmazsa nasıl dayanacağız?
Shibada'dan Fujisawa topu aldı. Vuruşunu yapıyor. Harika bir pas. Savunma hattını geçtiler. Shibada için büyük bir fırsat.
Çocuklar geri dönün.
Shibada'dan Nagasaki'yi durdurmaları gerekiyor.
Morizaki ne yapıyorsun? Senin yerini koruman gerekiyor.
Daha tamam.
Şimdi ya hep ya hiç.
Uzak mesafeden bir şut geliyor.
Morizaki!
Hey!
Kaleci sıçrıyor. Haruko Serena takımı topu geldi. Shibada takımı ilk golünü attı.
Hayır olamaz.
Evet başardık. Gol attık.
Evet başardık.
Başardık. Nankatsu'ya ilk golümüzü attık. Evet.
Bu inanılmaz. Elemeler boyunca tek bir gol yemeyen Nankatsu takımı bu maçta kalesinde ilk kez bir gol görüyor.
Bu maçı asla kaybedemem. Kojiro Hyuga'yı da yenecek ve Brezilya'ya gideceğim.